Evet, hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber nasıl Instagram hesabımızdaki takipçi sayılarımızı arttırabiliriz, bunlardan bahsedeceğiz. Serimizin büyük ihtimalle beşinci bölümünde falanız, yirmi altı bin dokuz yüz tane takipçideyiz. Bugün bu hesabı yirmi yedi bin yapacağız arkadaşlar. Her bölümde yükseltmeye çalışıyoruz arkadaşlar bu hesabı. Bu sebeple tamamen sizler de ücretsiz ve güvenilir bir şekilde hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Biz bugün arkadaşlar sizlerle beraber Anabine sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde tüm sosyal medya platformlarında kendi hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten bakmak isteyen varsa açıklamadaki linklerde sitenin linki var. Mutlaka açıklamadaki linklerden siteye ulaşabilirsiniz. Bak, ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kayıt olmanız gerekiyor. İşlem bittikten sonra giriş yapıyoruz. Siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Hesabım da zaten burada. Hadi hızlı bir şekilde başlayalım. İlk olarak kategori kısmı var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar ve buradan hangi platformlarda artık hesaplarınızı geliştirmek istiyorsanız ona göre seçim yapmanız gerekmekte. Facebook, Twitter, YouTube, TikTok tarzında birçok sosyal medya platformu var. Seçim yaparak hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Ben mesela buradan Instagram kısmına geliyorum. Burada takipçi, Türk kadın erkek takipçi, garantili, yabancı, yabancı garanti şeklinde birçok servis var arkadaşlar. Bunlardan ben mesela bu videoda yabancı kısmına tıkladım. Bundan kullanacağım. Servis bölümüne tıklayıp bir tane de buradan servis seçmem gerekiyor. Aynı şekilde yabancı servisler var, değerlendirme ayarı gerekmeyen servisler var vesaire. Buna göre arkadaşlar seçim yaparak hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Ben de şöyle hangisine tıkladım? Örnek veriyorum, bir tanesine tıkladım şöyle arkadaşlar. Hemen geliyorum Instagram hesabıma. Profil linkimi kopyaladım. Link bölümüne yapıştırdım ve atmak istediğim takipçi adedini buraya giriyorum. Mesela bu hesabımıza bu videoda beş yüz tane takipçi gönderelim. Yazdım beş yüzü. Sipariş butonuna tıklıyorum ve şu anda siparişimizi site içerisinden oluşturmuş durumdayız. Hesabımız hem yirmi yedi bin takipçi olacak hem de üstüne dört yüz tane daha takipçi gelmiş olacak. Bu sayede gelişim sağlayacağız arkadaşlar. Sizler de bu sayede işlemlerinizi halledebiliyorsunuz. Ek olarak bakiye ekle kısmına geldiğimizde buradan siteye bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. Farklı farklı ödeme yöntemleri var. Dilediğinizi kontrol edebilirsiniz. Veya iki tane ücretsiz para kazanma kısmı var. Birinci sayfayı şöyle aşağı kaydırdığınızda buradan karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Burada dört farklı görev var. Artık bu görevlerden hangisini yaparsınız arkadaşlar ona göre bakiye kazanabiliyorsunuz. Veya ikinci para kazanma kısmı satış ortaklığı bölümü bulmakta. Burada mesela sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birini siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiye site içerisinden kullanabiliyoruz. Siparişlem kısmına geldiğimizde buradan vermiş olduğumuz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz. Destek sistemi kısmına geldiğimizde ise herhangi bir konuda sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da site içerisinde aktif. Sadece artık takipçimizin hesabımıza gelmesini bekleyeceğiz. Onlar da kısa süre içerisinde gelmeye başlayacaklardır. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın.